Daha önce Japonya depremi ve Kaddafi'nin 2,5 ay önce göstericiler tarafından öldürüleceğini bilen Medyum Kağan, 2012 yılında ise 4 belediye başkanını nelerin beklediğini açıkladı.
Antalya'yı Sayın Hakan Tütüncü yönetecek.
İşte Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın, Muratpaşa Belediye Başkanı Süleyman Evcilmen, Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ve Konyaaltı
Hiçbir görüşmem olmadı. Sadece gerekse oyuncu arkadaşlarımızla birlikte.
Ve şu an itibariyle de Konyaaltı.
Belediye Başkanı Muhittin Böcek'i 2012 yılında bakın neler bekliyor. Medyum Kağan'a göre Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Akaydın yerel seçimlerde aday olmayacak.
Sayın Mustafa Akaydın bu yerel seçimlerden sonra benim öngörülerime göre ya aday olmayacak veya kazanamayacak. Yani çünkü belediye başkanı olmayacak bir dahaki dönemde.
Kepez Belediye Başkanı Hakan Tütüncü ise Büyükşehir Belediye Başkanı olacak.
Kepez Belediye Başkanı Sayın Hakan Tütüncü yerel seçimlerde Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı olacak.
Kağan'ın iddialarına göre Muratpaşa Belediye Başkanı Süleyman Evcilmen'e de yargı yolu görünüyor.
Bir takım yargı yollarıyla ilgili, adli mercilerle alakalı yargı yollarıyla ilgili çok ciddi sıkıntılar bekleyebilir.
Konyaaltı Belediye Başkanı Muhittin Böcek ise Konyaaltı'nın gözdesi olmaya devam edecek.
Konyaaltı Belediye Başkanı Sayın Muhittin Böcek içinse öngörülerime göre Muhittin Böcek'in daha büyük bir faaliyetin içinde bulunacağını zannetmiyorum. Yine aynı Konyaaltı'nda orada idol olmuş olarak parmakla gösterilir bir belediye başkanı olarak bence çizgisine devam edecek.